Merhaba arkadaşlar, bugün Tung Tung Sahur ailesinin garajlarına gireceğiz ve yanlış arabayı seçmeyeceğiz. Hadi bakalım o zaman sizlere garajları göstereyim. Gördüğünüz gibi burada Tung Tung ailesinin garajları var ve bu yolda da arabalarımızı çıkartıp yarışacağız. O zaman videomuza geçelim arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz deadpies ailesi. Ulan fakir ya kardeşim, Tung Tung Sahur ailesinin şimdi arabalarını bulacağız lan kardeşim. Çok merak ediyorum nasıl arabalar çıkacak.
Birader sonra da yarışacağız he. Ulan var ya birader, seni mahvedeceğim oğlum. Sen de alay edeceğim lan, göreceksin.
Ya fakir ya, deme böyle şeyler. Tamam, burada bakalım hangi karakterlerimiz var. Bu arada sizler video beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıdan video beğenin ve kanalıma da abone olun. Eğer bunları yapmazsanız Tung Tung ailesinin garajlarına girmeyeceğim.
Hadi arkadaşlar, yanlış Tung Tung ailesinin arabasını seçersen ölürsün. Birader bak Tung Tung Sahur.
Evet, burada Tung Tung Sahur var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Lirili Larila var arkadaşlar. Okuması birazcık zor. Burada Bombardino Crocodilo var arkadaşlar. Burada da Tralalero Tralala var. Değil mi fakir?
Aynen öyle, benim en sevdiğim tralala tralala.
Vay be, öyle mi? Benim en sevdiğim Tung Tung Sahur. Bombardino Crocodilo da çok güzel arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi değişik değişik şeyler var. Neyse, o zaman Tung Tung Sahur'la başlayacağız. Ama ondan önce bir dakika dur.
Ne oluyor lan?
Kardeşim tabii ki de kıyafetlerimizi, silahımızı, ekipmanlarımızı kullanmamız lazım.
Aynen öyle lan, doğru söylüyorsun. Ana ben bunu unuttum lan.
Değil mi? Ya unutursun tabi. Hemen ekipmanlarımızı giyip geliyoruz. Çünkü Tung Tung Sahur ailesiyle savaşacağız. Evet arkadaşlar, zırhlarımızı vesaire silahlarımızı aldık. Zırhlarımızı giydik arkadaşlar. Artık Tung Tung Sahur'un yerine girebiliriz kardeşim. Hadi bakalım, silahla açıyorum. Fakir, aşağıda Tung Tung Sahur olabilir. Dikkatli ol.
Tamam birader, sen bana bırak. Oğlum ben var ya felaket bir askerim, biliyorsun değil mi lan? Ben Fakir Akgün, emret komutanım.
Ya fakir bir sus kardeşim, bir sus, saçma sapan işlerle uğraşma. Tung Tung Sahur burada mı lan yoksa? Bir dakika. Hı? Bu ne oğlum? Oğlum bir de benim kazmam yok.
Birader burada sandık var. Sandıkta bir şeyler olabilir.
Doğru diyorsun, olabilir. He? Tahta kazma var burada fakir. Al şu tahta kazmanın birini. Dur şöyle birazını da ben alayım arkadaşlar. Şimdi galiba buraları kıracağız. Bir dakika. He, doğru yeri bulduk. Ah vallahi bulduk. Helal lan sana fakir. Kafan çalışıyor. Burada hangisi?
Birader bence giriş burası abi. Bilemedim lan, sen bile bil.
Tamam, ben de burası diyorum. Burası da değil. Burası mı? Allah Allah. Heh, buldum buldum buldum. Gel fakir gel ya gel. Zaman kaybetmememiz lazım. Burada mıdır diyoruz. Hop. Aha burası değil. Hop bir de bu burada mı burada ya? Arkaya bu da burada. Hepsini zaten buraya koymuşlar. Kesin bu da ortada arkadaşlar. Bakın şimdi. Aa bu da ortada zaten ya.
Lan birader, lan birader.
Evet kardeşim, hepsini ortaya mı koymuşlar? Ne yapmışlar ben anlamadım. Evet, burası da ortada gördüğünüz gibi. Tamam, şimdi buradan galiba çıkıyoruz. Aha.
Aa arkadaşlar fakir, bu ne oğlum, nereye geldik? Tung tung sahur yok mu burada?
Birader galiba Tung Tung Sahur ve arabası son bölümde abi.
Evet, buraları geçtikten sonra muhtemelen şunu şöyle atıyorum. Oo, içinden geçti. O zaman bu blok. Bu bloğa gel fakir. Sakın oraya gitme bak, sakın. Buraya da atıyorum arkadaşlar bir tane. Hop, bu da burası gördüğünüz gibi. Yani şu an biraz hile yapıyor olabiliriz ama olsun.
Yani birader ne yapalım? Atlayalım mı abi balıklama, ne yapalım?
Doğru diyorsun, balıklama atlanmaz. Ben bunu atıyorum, zaten bunun olduğunu düşünüyordum arkadaşlar. Oba! Haydi bakalım gel fakir, adamsın. Ya fakir sen nasıl bir... Ya fakir dikkat et biraz ya.
Tamam birader kızma ya, alt tarafı bir aşağı düştüm abi, ne olmuş?
Ne olmuş tabii, ne olmuş ki? Ne olmuş ki? Acaba ne olmuş? Evet, buradan da buraya atlıyorum. Buradan da buraya atla. Aa bir dakika, buradan buraya atlamam. Buradan buraya, buradan buraya. Ha, ha, az daha düşüyordum. Vallahi düşüyordum diye çok korktum arkadaşlar. Gel fakir gel. Hadi bakalım girelim. Ha? Ne oluyor lan? Bunlar ne oğlum? Ha? Ne oluyor lan? Arkadaşlar tung tung sahurlar geldi. Fakir oğlum bak dikkat et. Fakir bu saldıracak. Allah Allah Allah. Arkadaşlar tung tung sahurların işini bitirmemiz lazım. Fakir oğlum işlerini bitir şunların. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi tung tung sahurların işlerini bitiriyorum. Oğlum bak benden uzak dur. İndirme. Ah, oh, nasıl vuruyor? Nasıl vuruyor? Ulan seni var ya. Seni var ya mahvedeceğim seni. Seni var ya mahvedeceğim tung tung sahur. Benden kaçamayacaksın. Of, arabalara bak. Tung tung sahurların arabalarını buldum arkadaşlar bu arada. Tamamdır. Gel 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 gel. Al bakalım kafana. Al bakalım oğlum. Sen de gel güm. Gel gel buraya gel. Oğlum fakir arkanda. Lan neyse tamam, benden günah gitti. Ben taramalıyı çekiyorum arkadaşlar. Allah, daha yeni yanlış bir şey yaptım. Hop tamamdır, şunu şöyle indirelim. Hadi indirdim. Evet, sırada bu var. Sırada bu var. Fakir hadi oğlum. Hadi oğlum.
Birader bitti sayılır. Hadi abi biz yaparız abicim, biz yaparız abi.
Tamam tamam, bitti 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 bitti. Hop hadi hadi hadi. İnmiyor ya bu. Ona da ben de onunla saldıracağım. Gel ulan buraya fakir. Elindeki kılıcı bile attın ya. Nasıl bir adamsın ya. Evet, şu anda bunun da işini bitirdik. İki tane araba bulduk. Hadi bunları yukarı çıkartalım fakir.
Birader Tung Tung Sahur'un arabasına bak ne güzelmiş lan. BMW M4 abi. Orada da başka bir araba daha var.
Burada da McLaren var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tung Tung Sahur'u hallettiğimize göre Bombardino Crocodilo'nun arabası neymiş onu göreceğiz. Ya da arkadaşlar Trilila, Tralala neyse işte onlardan. Yani çok değişik isimleri var bunların ama neyse bu arabaları biz bir çıkartalım. Arkadaşlar arabalarımızı gördüğünüz gibi çıkartmayı başardık. Tung Tung Sahur'un arabaları bunlar. Hop bir tanesini buraya, bir tanesini de böyle koyuyorum. Abi gerçekten arabalar harika. Tung Tung Sahur'un arabaları ve bir adet de gördüğünüz gibi böyle bir sandık bulduk. İçinde zümrütler falan, zümrütler diyorum arkadaşlar, rabiler falan var. Tamam ya, çok güzel oldu bu. Şimdi Lirile Larila'ya gireceğiz arkadaşlar. Çok komik ya. Bu nasıl isim oğlum? Filden, kaktüsten film olur abi ya. Bir değişikmiş. Hadi o zaman girelim.
Hadi birader önden bayanlar buyurunuz hanımefendi, buyurunuz.
Oğlum bak fakir, vallahi sinirimi bozuyorsun benim.
Tamam lan tamam, hemen sinirlenme abi. Alt tarafı ufak bir şaka yaptım ya.
Tamam iyi, şaka yaptıysan madem öyle. Hadi bakalım arkadaşlar aşağı doğru iniyoruz o zaman. Yani aşağıda başımıza umarım kötü şeyler gelmez.
Umarım kötü şeyler gelmez. Aa bir dakika, labirent mi var burada? Ya hiç sevmediğim şeyler. Labirent var fakir burada. Of of, burası çıkmaz sokak. Fakir neredesin? Fakir kaybolmuş bile ya. Allah'ım ya Rabbim. Bu çocuk... Ah geldin mi?
Ya oğlum ben sen miyim, hadi beni takip et.
Tamam hadi geliyorum. Fakir arkadaşlar bir şeyler deniyor vallahi. Bir bildiği var galiba diye düşünüyorum arkadaşlar. Buradan mı? Emin misin?
Eminim lan, benim kafam zehir gibidir abi, anladın mı lan?
Tamam iyi bakalım. Kafan zehir gibidir madem. Evet fakir bizi buldu mu lan? Aa helal olsun lan sana. Fakir helal olsun. Aa değil mi oğlum? Bunlar tuzak. Trilili tralala'nın tuzağı bunlar oğlum.
Birader tralala trilila o başka bir şey oğlum, kafamız var ya iyicene karıştı birader.
Ya evet tralala ile arkadaşlar <laughs> vallahi kusura bakmayın tam isimlerini söyleyemiyorum. Biz şimdi Lirila'nın Lirila mıydı neydi fakir?
Birader şu anda biz Lirili Larila'nın yerindeyiz yani, anladın mı? Lirili Larila.
Aa doğru, köpek balığı olan neydi? Tralala tralala'ya arkadaşlar. O da öyle bir şey yani olması lazım. O zaman fakir bu tuzaksa bunlara değmeden zıplaya hoplaya gitmemiz lazım fakir. Aa, hayır fakir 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 fakir. Oğlum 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 şuradan şöyle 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 gidiyorum fakirin arkadaşlar. Oh, oh, oh. Düşeceğim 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 düşeceğim. Tamam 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 geldim geldim geldim. Geldim lan geldim fakir.
Helal lan sana, aferin lan birader, adamsın oğlum.
Sen de adamsın. Şifre var burada. Lan bu şifre ne?
Lan görmüyor musun, kocaman şifre yazıyor orada ya.
Aa harbiden lan 9985. 9985 gel bakayım. Oo bu ne? Fakir burada devler var oğlum. Bu devler ne? Aa trilila bu neydi? Aa, fakir. Lan fil fakiri yiyor. Fakir kaç oğlum. Bu nasıl fil lan? Lili Lala gel buraya. <laughs> Arkadaşlar gerçekten isimlerini unutup duruyorum ya. Çok komik isimleri var. Şunlara bak abi. Kocaman devasa fillerin arabası mı olur ya? Bu ne saçma bir şey ya. Ah, ah, ah. Arkadaşlar fakir yine bize sıktı. Vallahi bizi öldürecekti az da. Aman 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 fakir. Aman oğlum çekil. Oğlum çekil aradan. Çekil, hepsini indireceğim. Hepsini indireceğim. Gelin ulan buraya. Kaçışınız yok lan benden. Kaçışınız yok. Hadi bakalım. Hop güm. Tamam bir tane daha vurdum. Şimdi arkaya bununla da birkaç arabaya zarar verecekler. Oğlum arabadan uzak durun lan. Arabadan uzak durun. Benim asabımı bozmayın. Fakir indir şunları.
Tamam da birader, indirmeye çalışıyorum, çok güçlü oğlum, ölmüyorlar lan.
Evet kardeşim harbiden de kolay kolay ölmüyorlar. Bak seni daha tekmelemeye <laughs> geliyor. Arkadaşlar fakiri var ya mahvetti. Fakiri mahvetti. Fakir kaç. Oğlum kaçsana. Arkadaşlar bir dakika. Fakiri ben şöyle arkasından şöyle tarıyorum. Evet tamamdır. İndirmeyi başardık. Burada bir tane yeşil Lamborghini var. Bir bu güzel ama bu ne abi ya? Bu Larilili neydi ya bu karakterler? Lirili Lalira arkadaşlar. Lirili Lalira. Aynen öyle bir şey olması lazım. Yani bu da çok garip bir arabaymış. Neyse bunları da çıkartacağız. Yapacak bir şey yok. Alalım bakalım arabalarımızı arkadaşlar. Yürü fakir. Gidiyoruz oğlum. Evet arkadaşlar bu arabaları da böyle koyuyorum gördüğünüz gibi. Bunu buraya koyuyorum arkadaşlar ve bunu da şöyle koyuyorum. Tamamdır abi.
Lirili Larila'ya da girdik arkadaşlar. Sırada Bombardino Crocodilo var arkadaşlar. Benim en sevdiğim karakterlerden. Bombardino Crocodilo. Fakir. Bu arada kardeşim bu böyle bomba falan atabiliyor.
Yani adı üstü birader. Bombardino kreki diyor. Hadi yürü gidelim abi.
Tamam yürü. Hadi bakalım arkadaşlar. Silahlarımızın mermisini vesaire şöyle bir değiştirelim abi. Şimdi neyle karşılaşacağımızı bilmediğimiz için arkadaşlar başımıza herhangi bir şey gelebilir yani. Birazcık sıkıntı işler bu işler. Aha bu ne oğlum ya? Bu nasıl bir challenge fakir? Bu Bombardino Crocodilo ne yapmış buraya ya? Kardeşim var ya buradan şunlara değmeden aşağı düşmeden <laughs> gidebilir miyiz bilmiyorum ama arkadaşlar zor biraz ama gideriz. Gerçekten çok zor duruyor. Fakir bak dikkat et.
Tamam birader ben dikkat ederim. Sen dikkat et abi asıl. Bak aşağı düşeceksin oğlum.
Tamam tamam tamam, bir sakin bir sakin, hop şöyle hop, aman abi aman abi, tamam tamam arkadaşlar vallahi çok zor çok zor çok zor, hop, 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 tamam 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 şöyle hop birazcık da şöyle. Oo fakir oğlum dikkat et.
Tamam lan tamam arkandayım hadi. Birader biraz daha hızlı olmazsak aşağı ben uçacağım galiba birader. Aman abi gitme dikkat et. Gitme dikkat et abi.
Tamam tamam sakin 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 fakir sakin, Allah hop şöyle hop biraz geri, şu biraz geri hop şöyle geçtim, vallahi geçtim arkadaşlar, böyle geçtik şöyle hop hop hop, tamam tamam tamam, bir tane daha şöyle, hadi düşer miyim? Düşerim düşerim, biraz geri gel, tamam tamam oğlum dengede durması çok zor motorda arkadaşlar, tamam burayı da tamamladık, evet hadi bakalım şöyle hop tamamladık, evet gördüğünüz gibi geldik sayılır, geldik sayılır, hadi hadi hop şöyle geçtim arkadaşlar, geçtik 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 geçtik, az kaldı oğlum az kaldı. Tamam tamam, vallahi buradan geçtim. Buradan geçtim. Oh be bitti. Başlarım lan böyle motosiklete. Attım onu oraya.
İyi yaptım birader ben de geldim.
Hadi sen de yapıştır onu. At gitsin oğlum.
Ah gönderdim gitti abi. Hadi gidelim.
Neyse evet gördüğünüz gibi buraya girdik arkadaşlar. Aa bir dakika, ne diyor? Anahtar için görevi tamamla diyor arkadaşlar. Bir dakika şuradan şunları ben şöyle bir alıyorum. Evet görevi hızlıca ben tamamlayacağım bu arada arkadaşlar. Bakın burası şöyle 3'müş arkadaşlar. Bakın şöyle 3, şöyle kaçmış arkadaşlar burası? 4'müş. Tamam şekil bakalım fakir şöyle hop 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 tamamdır. Evet gerisini de böyle böyle yapıyorum arkadaşlar. Ondan sonracığıma bunları da böyle koyuyorum. Değil mi? Aynen öyle. Bunları da böyle koyuyoruz. Çok güzel. Tam olarak şuradan itibaren arkadaşlar, şuradan mı? Aynen burası şöyle geldiyse burada ah. Buradan şöyle 1, şöyle 2 tamamdır. Ondan sonra arkadaşlar ne oluyor derseniz bir dakika dur. Dur şuraları şöyle ben bir kapatayım abi ya. En iyisi şuraları ben bir kapatayım arkadaşlar da. Tamamdır. Şöyle yapalım o zaman. Şurası şöyle olacak. Ondan sonra burası böyle. Böyle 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 böyle. Evet şöyle yaptık. Tamamdır. Buradan sonrasında böyle çekiyorum. Fakir ben buradan sonrasında böyle direkt çekiyorum kardeşim ya. Bitmedi mi? Bitti. Anahtar gelmiyor.
Lan güneşi unuttun güneşi.
Tamam ya tamam, kızma sen de be. Evet güneşi de koyalım bakalım. Hop koydum. Oh, anahtar geldi. Vallahi geldi fakir. Yürü yürü gidiyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar burayı da açıyorum bakalım. Hop evet gördüğünüz gibi açıldı. Ha, bombardinolar burada fakir. Gel kardeşim gel. Şu bombardino krokodiloların işlerini bitirmemiz lazım oğlum. Evet bunlar yürüyemiyor mu? Bunlar ne yapıyor böyle? Bir alta yaramıyor. Oo, arkadaşlar ne yapıyor bunlar? Deli midir nedir? Hop hadi bakalım gel buraya. Gel buraya bombardino. Hop sen çat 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 çat. Evet bunun işini bitirdim. Sırada burada bir tane daha var. Oğlum bu ne? Ferrari var ve su arabası var.
Aa harbiden lan su arabası birader bu.
Ya ben de bilebiliyorum ya zaten fakir ne arabası olduğunu. Allah Allah, ben zaten diyorum bir de peşine aynısını diyor arkadaşlar bu fakir ya. Neyse sıkıntı yok. Şunların şöyle işlerini bitiriyoruz, tamamdır. Evet bitti bitti. Var mı başka bombardino? Yok. Arkadaşlar ben o zaman bu Ferrari'yi de alırım. Su arabasını da alırım. Buradan da kazandıklarımız bunlar. Bir sonrakinde neler kazanacağız? Hadi yürü gidiyoruz. Evet şimdi arkadaşlar bunu böyle koyuyorum. Bunu böyle koyduk. Bunu da böyle koyduk. Tamam, bombardino crocodilo da tamam. Tralala tralala var arkadaşlar tabii ki burada son olarak. Buna da gireceğiz.
Hadi birader burada gidelim abi de başımıza artık ne gelirse.
Aynen öyle. Başımıza ne gelirse kardeşim benim. Haydi bakalım arkadaşlar buradan aşağı indik. Evet burada bir parkur var. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Evet arkadaşlar ben bu parkur tabii ki parkur profesyoneli olduğum için hıp hızlı da bitirebilirim arkadaşlar. Oh, aa, aa, bismillah. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Gelmeyin lan. Arkadaşlar geliyor geliyor geliyor. Fakir indir şunu, indir şunu, indir. Ha, hadi hadi tamam. Arkadaşlar şunlar ne alaka bunlar ya? Şunlara bakın ya. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi tralala tralala var arkadaşlar şu anda. Öyle bir şey olması lazım. Evet hadi bakalım. Abi bu ne? Kamyon mu çıktı buradan ya? Bunlar bizi mi trollüyorlar abi? Hadi bakalım arkadaşlar şöyle tarayacağım. Tarayacağım. Önüme geleni tarayacağım. Önüme geleni. Hadi bakalım. Evet şu anda gördüğünüz gibi hop mermi bitti. Bunun var mermisi, tamam. Bununla da indirdik. Evet bir tane kaldı. O da şurada arkadaşlar. Gel bakalım tralala. Hadi bakalım tralala tralala. Hadi bakalım arkadaşlar. Şunun da işini bitiriyoruz gördüğünüz gibi. Tamam bu ne oğlum? Kamyon çıktı.
Lan oğlum son olarak bu mu çıktı gerçekten? Lanet olsun.
Aynen gerçekten öyle. Hadi bakın bunu alalım o zaman çıkalım, yapacak bir şey yok. Evet bütün arabaları topladık gördüğünüz gibi tralala'dan bu çıktı garip bir şekilde. Yani bunu beklemiyordum arkadaşlar. Kamyonette ne işimiz olur bizim ya. Neyse fakir o zaman buradan araba seçiyoruz ve yanlama moduna geçiyoruz abicim.
Ben alacağım araba belli. Aha da bu.
Bunu alıyorsun ha. M4'ü alıyorsun. İyi ben de Lamborghini'yi alırım abi o zaman. Evet şimdi ufak bir yarış yapmayı düşünüyoruz fakirle. Yan yarışı olabilir arkadaşlar bu. Sonuçta burası yan verme yeri yani. Çünkü burada yarış yapılmaz arkadaşlar. Evet ben bastım, fakir de peşime geliyor. Bakın burada fakirle güzel güzel yanlayabilecek miyiz arkadaşlar? Evet ben ooo hayır hayır çok kaydı çok kaydı çok kaydı. Tamam dur dur yapacağım yapacağım yapacağım. Fakire bak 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 bak. Arkaya yanlayamadı yok. Yok yanlayamadı. Yanlayamadı garibi. Tamam ben şimdi yanlayacağım ama. Ben şimdi yanlayacağım ama. Evet. Hadi hadi. Of abi çok iyi gidiyorum. Çok iyi gidiyorum. Çok iyi gidiyorum. Oy, oy, Arkadaşlar of, Allah Allah, ince bir kazamız oldu ama sıkıntı yok. Bence mükemmel gidiyordum. Bak bak bak, vay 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 vay, of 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 of. Arkadaşlar çok iyi anlamıyor muyum? Yorumlarda yazmayı unutmayın ya. Evet, yorumlarda kesinlikle ama kesinlikle yazın arkadaşlar yorumlarda. Evet, şu an bayağı iyi anlıyorum arkadaşlar. Bayağı iyi anlıyorum deadpies ailesi gördüğünüz gibi. Abi çok iyiyim ya, çok iyiyim. Neyse arkadaşlar, fakir de daha yani yanlamada fakiri bence ben geçtim diye düşünüyorum. Evet, mesela fakir peşime geliyor, bakalım kim daha iyi anlayacak göreceğiz. Ben şurada şöyle bir oturayım yanlamaya, tamam. Evet, şimdi benim mesela şu an buradan sonra yanlamayı bırakmam arkadaşlar. Sabaha kadar böyle yanlayabilirim derken Allah, yoldan çıktık biraz. Neyse o zaman videomuzun da sonuna gelin deadpies ailesi. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız sağ sol tane süper ve tıklayın ve diğer videoları izleyin arkadaşlar. Onlar çok güzel videolar. Hepinizi seviyorum.
Tralala tralala. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Evet arkadaşlar, fakir duydunuz. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Bay bay.